Yazma yazma, arkadaşım geldi yazmasın. Arkadan gel. Dal Efecan, Efecan dal.
Oğlum orada neredeydi?
Sağ, sol taraf herhalde.
Şura şura.
Emin misin orada olduğuna?
Hı hı. Yüzde bir milyon. Aynen.
Tamam koş. Koş. Arkala çabuk arkala. Aynen bura. Param da bitti ha. Dal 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 dal.
Egemen girdim adama.
Vur, kritik at, kritik at, kritik at. E Egemen gel, Egemen gel, Egemen gel. At Efecan ölüyor, Efecan.
Egemen ben öldüm.
Ananı sikeyim, Ender sürüsü diye bir şey attı. Saat kabası tut, saat kabası tut, saat kabası tut. Sa at Ender'ı, at Ender'ı, Ender at. At Ender'ı kanka.
Ender Yasam var.
Ya oğlum neredesin? Al burada teki. Oo.
Egemen kanka Egemen. Salaksın Egemen ya. Egemen.
Çıktı kanka Egemen. Gel gel dedi, çıktı kanka al.
Oynamayı da bilmiyor. Oynadı oyna oynamayı da bilmiyor ki. Oynamayı da bilmiyor ki.
Ez yazıyor.
Egemen oynamayı da bilmiyor.
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben şu an sana seti biraz daha geç verseydim bence daha iyiydi.
Ben de daha iyiydi çünkü aptal Egemen gel diyor geliyorum kendisi yok. Gel diyor gel diyorum kendisi yok ya.
Kaç diyor hala. Sen öldün hala kaç.
Kaç diyor kanka aynen kanka ay, ka kaçabilirim hani. Adamlardan ne info veriyor ne bir şey diyor.
Zerre oynamayı bilmiyor adamlar ha.
Aynen zerre bilmiyor oğlum. Bir tane Egemen otuz k atsana. Bir tane saat çekeceğim.
Egemen sesi de. Egemen oyunda değil, ben de oyun, ben oyunda değilim şu an.
Egemen şu an sesli değil mi? Sesli oğlum.
Değil. X Marcello mu?
Hı hı. De ki. De ki bekle geliyoruz de.
Lan ben dur bakayım. Set nereden bulacaksın şimdi Dural'ı?
Ee, o Filador'daki klimde vardı.
Tamam kanka, size iyi geceler, ben çıkacağım.
Dur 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 dur. Bekle bekle.
Allah'a emanet.
Şu V S'deyiz. Şu V S'deyiz. Alo Kartal.
Geliyorum Egemen. Geldim. Bekle şimdi. Bu sen demir sandığa baktın mı? Hadi gel gidelim. Egemen arkamda. Egemen öldüm. Egemen öldüm. Kanka geliyorum. Egemen kaç. Egemen kaç. Egemen kaç. Adamlar çok kişi. Ah, benim botu kırıldı. Egemen o arkadaki adamı benim dalmam lazım. Hız güç, hız güç. Egemen yardım, Egemen yardım. Egemen. <clears throat> Adamlar üç kişiymiş ya. Ah Egemen al şunu. Abi ya. Adamlar ciddiyim bala alıyor kanka, ciddiyim.
Egemen o adamı arkasından ulaşıp vuracağım. Sana şey yap ona. Ah Egemen gel arkanda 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 Egemen arkanda. Gel arkanda. Ah Egemen Egemen C dibiydi. Arkanda arkanda. Egemen arkandan gelecek, arkandan gelecek. Egemen adam C dibi oynuyordu ya. Egemen arkana dikkat et. Egemen dikkat. Abi bir lag mı var seviyede? Oo, bende galiba lag var. Bekle Egemen. Egemen bir tane daha reset alayım mı? Aa duaya girsen de dokunamaz bana ya. Hı hı hı. Egemen getirdiğimiz güç attım aşağıya. Kanka ben hep tek kalıyorum ya.
Geç diyor Egemen. Egemen ben bunu duaya gireceğim. Hadi Egemen. Hadi Egemen. Egemen, Egemen kaç. Egemen kaç. Egemen arkanı kırdım, arkanı kırdım. Egemen yukarı çık, Egemen yukarı çık. Hadi Egemen come back, Egemen come back. Egemen sal. Egemen ara sıra vur. Egemen ara sıra vur. Egemen ara sıra vur. Enişi var, enişi var, enişi var. Onun Ender Pearl'ü asla gitmeyecek. Kask. Enayi'nin kılıcı çok iyiydi. Enayilerin kılıcı çok iyiydi. Enayi'nin C hesabı falan vardı. Aha kaskı. Kask. Bekle Egemen, Egemen bekle ya. Enişisini yemesin. Öldü. Uy. Egemen. Egemen adamın kılıcını görmen lazım. Adamın kılıcını görmen lazım Egemen. Egemen şu kılıca bak. Egemen şu kılıca bak. Egemen şu kılıca bak. Egemen şu attığım kılıca bak.
Egemen, Egemen o kılıcı alsana bir daha videoda göstermem lazım onu. Benim onu videoda göstermem lazım. At. Göster, koy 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 sen de. Uy, arındırma ne kanka? Bu ne? Kaçış yok, arındırma. Açlık mı? Ege ben ben set yaptım, sen de bir tane set yap. Hadi ben set yapmayayım, ben set yapmayayım, ben şöyle yapacağım. Al kanka, bot koydum, sen botu kullan. Egemen bak, bu kılıçları kullanmayalım bence. Egemen set var ya orada kanka, chest'i şey al. Egemen ben savaş baltasını mı alayım? Ben savaş baltasını tutuyorum. Dur, bütün setlerimi. Chest'imde de var bir sürü şey. Ben chest'imdeki her şeyi koyuyorum kanka, chest'imdeki her şeyi. Şu önceki V S'den ve şunlar da önceki V S'den kalma. Kalan her şeyi koydum bak. Şimdi kanka şunları bir şöyle. Bir tanesinin kaspotu patladı. Kaspotu patladı. Enayiler G G yani kanka. Bence iyi hemen. Çok iyi. Ha, üç kişi mi şey kestin? Biz burada mı kestik? Burada kestik. Burada huni yok. Ee, burada her şey. He, üstümde de var kanka. Üstümdekileri de say. Üstümdekileri de koyayım. Şöyle düşün. Şöyle düşün. Ben, benim set şöyle bir şeydi yani. Şöyle bir şeydi. Benim set böyleydi kanka. Benim set böyleydi. Sen böyle hayal et, tamam mı set? Oğlum çıkmadan da kâr ettik ya, helal lan. Egemen bak kanka. O ben savaş baltalı kılıcı aldım. Bak bu kılıçları, tamam, bu kılıçları yarın kullanırız ama bugün kullanmak yok. Veya düel girerken kullanmak yok, tamam mı kanka, dikkat et bak. Ya vur bakayım bana. Vur bakayım bana bir tane. Uy, enden yasağı. Şş, benimki enden yasağı ama.
He, kaçış yoktu galiba, aynen. Kaçış yoktu. Arındırmada ne? Arındırma dört. Atsana o titanyum savaş baltasını. Ego. İksir mi silebiliyor? Nasıl ya? Allah Allah. Çok iyiymiş. Sildi mi? Sildi. Ha, ama bu siler ya. Değişik bir şey.